on dört Ekim Cuma gününden hepinize merhaba. Sağlıklı, huzurla, mutlulukla geçen harika bir gün olmasını diliyorum ve gerçekten muhteşem bir gündeyiz. Öncelikle onu söyleyeyim. Ee, dün ne kadar iyiyse enerji, bugün onu çarpı iki yapın. <laughs> Muhteşem bir gündeyiz. Aşk, ilişki, havada Eros, Eros geziyor, oklarıyla geziyor. Yakalayın diyorum. Valla onun oklarına bir maruz kalak <laughs> diyorum ben açıkçası. Şimdi Ayın İkizler Burcu'ndaki seyriyle yoluna devam ediyor Ay. Evet, iletişiminin, öğrenmenin, e, entelektüel enerjinin güçlü çalışacak olduğu temalarla beraberiz. E, tanıtım yapmak, işte duyuru yapmak, sosyal medya üzerinden e, işinizi büyütmek, e, farklı mecralara, alanlara e, işinizi kaydırmak istediğiniz konular, temalar varsa da e, bununla ilgili desteklendiğimiz enerjiler var. Bu çok, çok güzel. Yani iş ve kariyer hayatımız adına bizi oldukça destekleyen enerjilerin olması e, ve bu enerjilerle beraber de kendimizi gösterecek olduğumuz temaları da çalıştırabilecek olduğumuzu gösteriyor. Bugün Venüs-Satürn üçgeni devrede. Dün geceden itibaren biliyorsunuz zaten enerjisi bizimle beraber. İlişkilerde kendini göstermek, kalıcı adımlar atmak adına çok güzel ve bunu ay bugün tetikleyecek. Çok güzel, harika ve akşam saatlerinde de Ay Güneş üçgeninin devreye girmesiyle beraber ilişkilerde kalıcı adımlar atmak, teklifler, ilişkiyi düzeltmek. Siz ilişkide bir şey yapmışsınızdır. Bu yapmış olduğunuz şey neyse e, ilişkinizi olumsuz yönde etkileme, etkilemiştir. Şimdi bu ilişkiyi derlemek, toplamak, düzeltmek, telafi etmek adına girişimlerde bulunmak istiyorsunuzdur ama ne zamandır bunu isteseniz de ya ben bunu ne zaman yapayım bilemiyorum ki, tam da doğru an ne zamandır hiç de kestiremiyorum diyorsanız alın size. Bugün, yarın ve pazar günü ilişkiler adına net muhteşem enerjiler çalışıyor. Hele e, yarın gündüz biraz sıkıntı ama e, ay boşlukta önemli değil. Hadi o ilişkiyi derlemek, toplamak, yeni bir şey başlatmayacaksınız orada ama ayın yarın bir de Yengeç burcuna geçecek olduğunu düşünecek olursak akşam saatlerine yemede yanında yat. E, ilişkinizde var olan sorunları çözmek ve bu sorunları çözerken gerçekten kalıcı adımlar atmak ve bir daha bu sorunlarla karşılaşmak istemediğiniz temalar adına da e, gerçekten bugün çok desteklendiğimiz enerjiler var. İlişkiyi evliliğe taşımak. Ya ben evet ben bu ilişkide ne zamandır hani ciddiyet düşünüyordum, evlilik düşünüyordum. Artık eminim dedirtecek olan enerjiler çalışacaktır.
Karşı tarafa bakın, duygusallıktan çıkıyorsunuz. Neden? Ay ikizlerde. Yani ay balıkta falan olsaydı belki hani yanılgı olabilirdi, çok büyütme olabilirdi, kendini feda etme durumu olabilirdi ilişkide. Ee, orada o gerçekliği kaçırma durumu, yani mantık devreden çıkma durumu söz konusu olabilirdi ama ayın ikizlerde olması mantığınızın devrede olacak olduğunu, bu durumda verecek olduğunuz kararlarda sadece evet sevdim, aşık oldum ve duygusal anlamda ben bu kararı aldım değil. Ha, bunun yanına aklımı da ekledim, mantığımı da ekledim. Benim aklım fikrim de dedi ki ya bu adamla bu kadınla olur dedi zaten denilen o enerjiyi çalıştırabilecek olduğumuzu gösteriyor. Ee, ilişkiyi kalıcı hale getirmek, ilişkide temkinli, sağlam adımlar atmak, ilişkiyi büyütmek, genişletmek adına e, çok güçlü enerjiler çalışır ki dün de söyledim. Bakın Satürn astrolojide olgunluk zamanımızı anlatır. Yaşlılık zamanı demektir. Eğer Satürn olgunluksa, yaşlılıksa Venüs-Satürn üçgeni ölene kadar seninle olmak istiyorum. Yaşlılığımda e, senin elini tutarak bu yolu yürümek istiyorum demeyi anlattığı için hani evlilik teklifi etmek adına da uygun bir zaman dilimi içerisinde olduğumuzu e, söyleyebilirim açıkçası. Bu anlamda çok desteklenen bir enerjideyiz. E, ilişkilerde bozulan yanları düzeltmek, düzenlemek, telafi etmek, küslüklerin son bulması, e, işte ayrısınız, geri dönmek istiyorsunuz. Ama bu hani ben hep şunu söylüyorum, evet ex'ten next olmaz ama bu ayrılık çok saçma bir ayrılık da olabiliyor bazen. Yani iki tarafın mesela hiç anlamsız yere ego çatışmasından kaynaklı bir ayrılık. Mesela aldatma yok, yalan yok, dolan yok ama ego çatışmasından kaynaklı bir ayrılığa gitme durumu söz konusu olabiliyor. Eğer böyle bir salakça yaşanan bir ayrılık varsa geri dönmek istiyorsanız alın geri dönün. Gidin kapısını çalın ve gelin, be, gel bu, bu ilişkiyi düzeltelim, telafi edelim. Ee, tekrardan e, sağlam temellere oturtarak bir ilerleme içerisinde olalım demek adına alın size güçlü bir şey. Birinden hoşlanıyorsunuz, duygularınızı açamıyorsunuz, açmak istiyorsunuz ama bir türlü emin olamıyorsunuz. Kabul mü eder, red mi eder, ne yaparsınız, ne edersiniz? Al sana işte gidip duygularını açmak için şanslı bir gün. Dün de dedim ya, yani bu e, Güneş-Satürn üçgeni e, enerjisinde evlenecekler, e, işte nişanlanacaklar, e, söyle şunu, e, ilişkiye başlayacaklar, duygularını açacaklar adına çok şanslı bir zaman dilimi. Gerçekten yani ilişkinin ömürlülük, e, ömürlü olacağını anlatıyor. Güzel bir başlangıç olacaktır her anlamda. E, o yüzden gene bugün çok güzel bir e, zamandayız. Değerlendirmekte fayda var diyorum. E, ve gökyüzü de bu anlamda bizi desteklerken basma frene, yükselt vitesi, git. Kazanan sen olacaksın. Tabii ki eğer duygularınız karşılıklıysa, yani platonik bir şeyden bahsetmiyoruz burada, onu da e, söyleyeyim. Evet, bugünlük de benden bu kadar. Sağlıkla, huzurla, mutlulukla geçen harika bir gün olmasını diyorum. Havada aşk var, Eros'un oklarını yakalayın. Kanalıma abone olmayı, takipte kalmayı, e, beğeni bırakmayı, yorum yapmayı ve sevdiklerinizi kanalıma davet etmeyi unutmayın, olur mu? Güzel bir gün geçirmeniz dileğiyle. Aşkla, huzurla, mutlulukla geçsin. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.